Uzunca bir süredir teknoloji savaşlarından bahsediyoruz ve bu çerçevede tabii ki Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında bu alanda olan mücadeleden, işte 5G teknolojileri üzerinden büyük ölçüde şekillenen bir giderek artan rekabetten bahsediyoruz. Şimdi bu tabii giderek Amerika ile Çin arasındaki bir mesele olmaktan çıkıyor. Bir kere teknoloji zaten bütün dünyayı ilgilendiriyor. Teknolojinin gelişimi bütün dünyayı ilgilendiriyor ve burada teknoloji alanındaki kutuplaşma da dolayısıyla hani bütün dünyayı ilgilendiriyor. Ancak bununla birlikte tabii bu hani kutuplaşma, teknoloji alanındaki kutuplaşmanın artık nasıl hani diğer ülkelere de yansıdığını sanıyorum görmeye başladık. Görüyorduk, şöyle görüyorduk. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri yönetimi kendi müttefiklerine özellikle 5G alanında Çin firmalarıyla çalışmamalarını telkin ediyordu. Burada örneğin mesela İngiltere'nin 5G'de Çin firmasıyla çalışmaya karar vermişken sonra bir dönüş yaptığını gördük. Şimdi bu örnekler artacak gibi gözüküyor ve özellikle geçtiğimiz günlerde Amerikan Dışişleri Bakanı Pompeo'nun Yunanistan'a yaptığı ziyaret ve burada imzalanmış olan Amerika-Yunanistan arasındaki bilim ve teknoloji anlaşması bu açıdan ben önemli görüyorum. Yani satır aralarını iyi okumamız gerektiğini düşünüyorum. Burada yani artık sadece Amerika'nın kendi müttefiklerine, kendisine yakın gördüğü ülkelere Çinlerle çalışmayın, 5G'de uzak durun demesi değil. Artık daha aktif, daha hani somut verilere dayanan ve daha ortaya hani Çin yapıyorsa biz de bunu yapıyoruz, gelin bizimle çalışın demeye getirecek bir yaklaşıma doğru gittiği görülüyor Amerika'nın. Şimdi bu anlaşmayı ben gerçekten önemli buluyorum. Yani Amerika ile Yunanistan arasındaki anlaşmaya bir kısaca bakalım. Burada da Amerika'nın Dışişleri Bakanlığı'nın web sitesinde de bununla ilgili çok detaylı bilgiler var anlaşmayla ilgili. Şimdi anlaşma aslında 1980'deki bir anlaşmanın yenilenmesi ama tabii 1980'den bu yana bilim, teknoloji hepsinin geldiği nokta tabii ki çok hani daha kapsamlı bir anlaşmayı gerektiriyordu. 40 yıl sonra bu anlaşmayı yenilemiş oldular. Anlaşmayla birlikte tabii ki yani gerek araştırma, geliştirme, Ar-Ge çalışmaları, teknolojiye yönelik çalışmalar ama aynı zamanda tabii ki fikri mülkiyet hakları, teknoloji alanındaki anlaşmazlıkların çözümü, işte uluslararası düzeyde bilimsel olarak verilere, malzemelere, bilgiye erişim, bu alanda ortaklık birçok madde var bunun içerisinde. Şimdi Dışişleri Bakanlığı'nın, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya bakacak olursak orada şöyle enteresan bir ifade görüyorum ben. Diyor ki bu anlaşma Yunanistan'la Amerika arasında daha yakın bilim ve teknoloji alanında iş ilişkilerini kurmasına imkan sağlayacaktır ve aynı zamanda Yunanistan'ın bilim ve teknoloji sektöründe potansiyel olumsuz etkilere karşı konulması için de bir fırsat sağlayacaktır. Evet, bu kadar. Yani bu söyleniyor ama burada tabii ki bunun ne olduğunu tahmin etmek güç değil. Hani bu Amerika'nın yine Çin'in bu alanda artan etkisine karşı, işte müttefiklerine karşı getirdiği bir takım hani talepler herhalde hani bu şekilde kağıda dökülüyor. Olumsuz etkiler, Yunanistan bilim ve teknoloji sektöründe olumsuz etkilere karşı konulması için fırsat yaratacaktır. Evet, yani bunun adresi açıkçası belli gibi geliyor bana. Bununla birlikte tabii yapılan açıklamalarda şey de denilmiş. Son dönemlerde aslında Yunanistan'la Amerika arasında bu bilim ve teknoloji alanındaki gelişmelere de önem, yani detaylandırılmış, bunlar açıklanmış ve hani burada da şunu gösteriyorlar. Bir şeyler yapılmaya, hani sadece bu anlaşma veya sadece Amerika'nın işte hani Çin'le çalışmayı bizimle çalışın değil. Hayır, biz hakikaten de gerçekten de firmalarımız zaten çalışmaya, ortak bir şekilde değer üretmeye başladı şeklinde bir hani burada satır arasında bunu okuyabiliyoruz. Yapılan açıklamada örneğin Selanik'ten bahsedilmiş. Selanik'in Balkanlara bir giriş kapısı olduğundan ve geniş bir pazara açılan kapı olduğundan bahsedilmiş ve Amerikan özel sektör şirketlerinin özellikle Selanik üzerinden bilim ve teknoloji alanında Yunanistan'da varlıklarını güçlendirdiğinden bahsedilmiş. Örneğin burada bir takım şirketlerle ilgili örnekler de var. İlaç firması Pfizer'ın Selanik'teki ofislerini artık bir küresel merkez haline getirmek niyetinde olduğu, özellikle yapay zeka ve büyük veri alanında buraya yatırım yapıldığını, bilişim alanında Cisco'nun 10-12 milyon euro civarında bir yatırımla Selanik'te bir dijital hub oluşturduğu, bundan bahsedilmiş. Aynı zamanda Microsoft'un Atina'da bir hani şirket aldığından bahsedilmiş. Elektrikli araçlar piyasasına değinilmiş. Burada Tesla'nın örneğin yine Atina'da bir Ar-Ge merkezi açtığından, Blink Charging firmasının da yine Yunanistan'da bir elektrikli araç şarj istasyonları, şarj merkezleri ağı oluşturduğundan bahsedilmiş. Amazon'dan bahsedilmiş. Amazon Web Services'ın Yunanistan'la bir anlaşma yaptığını ve burada dijital yönetişim, dijital altyapı ve yani dijital alanda ve özellikle de hani veriler alanında insan kapasitesini, insan sermayesini geliştirmek için yatırımları olduğundan bahsedilmiş. Devam ediyor. Yani birçok örnek verilmiş. Şimdi bu tabii ki evet, yani burada teknoloji alanındaki rekabetin artık küresel yansımalarını, bunu sadece Amerika ile Çin arasında olmadığını ve bu şekilde yansımaları olduğunda görmeye başladık. Devamı da gelecektir diye düşünüyorum. Ama bir yandan bunu tabii şuna da getirmek lazım. Amerika ile Yunanistan tabii iki NATO üyesi. Bu zaten bütün anlaşmada da Dışişleri Bakanlığı açıklamalarında da hep vurgulanıyor bu. Zaten Böyle bir hani ortak özellikleri olan iki ülke, hani tarihsel açıdan da hep yakın ilişkileri olan iki ülke. Ama bir yandan da son dönemlerde tabii Çin'in Yunanistan'da artan etkisini, Çin'in Yunanistan'da artan yatırımlarını da gördük. Sadece teknoloji alanında değil, örneğin Pire Limanı ve Yunanistan 2010 döneminde çok ciddi bir kriz yaşarken yani gelen liman sadece Pire Limanı'nı ihya etmekle kalmadı. Pire Limanı'nı Akdeniz'de ve Avrupa'nın genelinde ciddi bir ticaret merkezi haline getirmekle kalmadı. Bütün olarak Yunanistan ekonomisine çok ciddi bir katkısı oldu. Şimdi burada hani açıkçası yakın dönemde Yunanistan'ın Amerika ile Çin arasındaki rekabette önemli bir alan olacağını düşünüyorum. Tabii ki farklı alanları da var. Örneğin Pompeo'nun bu ziyaretindeki diğer bir önemli konu da bilim ve teknoloji dışında enerjiydi. Enerji malumunuz artık Ege'de, Doğu Akdeniz'de çok önemli bir konu. Rekabetin çok arttığı bir konu. Bizim de Türkiye olarak bunun tam merkezinde olduğumuz bir konu. Enerji konusu Pompeo'nun Yunanistan ziyaretinde önemli bir konuydu. Burada da şu var. Yine malum Amerika'da bir hani enerji devrimi kaya gazı üzerinden oldu. Amerika ihracatçı haline geldi. Yunanistan Amerika'dan şu anda LNG alıyor. LNG doğalgazı, yani LNG formunda alıyor. Yunanistan bu anlamda Amerika'nın önemli müşterilerinden bir tanesi ve şu anda da aslında Yunanistan'da bu alanda önemli yatırımlar var. Örneğin Alexandroupolis, yani Dede Ağaç açıklarında bir LNG tesisi yapılması söz konusu ve bu tamamlandığı zaman da buradan Bulgaristan'a ve Bulgaristan üzerinden de Avrupa'ya doğalgaz aktarılması söz konusu. Yani Yunanistan da bir anlamda kendisini bölgede bir yani enerji merkezi, enerji transit merkezi haline getirmek de istiyor. Ve burada tabii Amerika'nın da hani sadece doğalgazı, LNG'yi satan taraf olarak değil, bu yatırımlarda da istekli olduğunu görüyoruz. Liman demiştik. Çin'in Pire Limanı'ndaki yatırımları zaten hani kuşak ve yol dendiğinde, kuşak ve yolun deniz ayağı dendiğinde çok önemli bir liman. Yani gerçekten Pire Limanı'nın geldiği nokta, Çin yatırımıyla birlikte geldiği nokta çok önemli. Burada da tabii Amerika'nın bir girişimini şöyle görebiliriz. Bu son ziyarette yine Amerikan tarafı şu anda özelleştirme kapsamında olan Dede Ağaç ve Kavala limanlarında, yani Ege'nin kuzeyinde, Yunanistan'ın kuzeyinde bulunan ve Türkiye'de gayet yakın olan limanlarda Amerika'nın buranın özelleştirme projeleriyle yakından ilgili olduğu da ifade edildi. Bunlar farklı alanları. Tabii işin şey boyutu da var. Pompeo bu ziyaretinde Amerika'nın Girit Adası'ndaki askeri üssünü de ziyaret etti. Suda üssünü ziyaret etti. Burada yeni bir büyük bir savaş gemisinin konuşlandırılması söz konusu. Zaten 2020 yılının başında yeni bir savunma anlaşması, savunma işbirliği anlaşması da yapılmıştı Amerika ile Yunanistan arasında. Evet, bu hem bizi çok ilgilendiren bir konu Türkiye olarak ama hem de Çin'le Amerika arasındaki ilişkileri, daha doğrusu rekabeti, Çin'le Amerika arasındaki rekabeti bu ikili rekabet üzerinden çıkartıp artık çok taraflı bir boyut üzerinden, küresel yansımalar üzerinden de yakından incelememiz, takip etmemiz gerektiğini gösteren bir durum. Bunları izlemeye, tabii takip etmeye devam edeceğiz ama dediğim gibi hani Bu açıkçası bizi de yani gerek enerji boyutuyla, gerek limanlar boyutuyla, gerekse tabii ki savunma işbirliği boyutuyla Amerika Yunanistan arasında Türkiye'yi de çok yakından ilgilendiriyor.
CRI Türk.